Önce bir 2023 değerlendirmesi yapalım mı? Zor bir yıldı.
Evet.
Enflasyonla hepimiz sınandık. Hayat pahalılığıyla sınandık.
Testere piyasası deriz böyle. Düşer çıkar, düşer çıkar, düşer çıkar. Böyle bir aynen kimler doğranırsa.
O arada kimler doğranırsa. <laughs>
14 yaşından beri hisse alma satmama rağmen kesinlikle hisse almayın derim. Yatırım fonu meselesi memleket meselesi bu ülkede. Niye? Çünkü vatandaş yanlış hisse seçiyor. Bu olmaz. Bunu yaparsanız paranızı kaybedersiniz, batırırsınız.
Peki neyi satalım varsa elimizde?
Fırsatlarla dolu bir sene olacak. Bakın bu 6 ay fırsatlarla dolu olacak Türkiye'de.
Hı hı. Peki şu ara ne ucuz kaldı? Ne alınabilir başka? 2023 yılını karşılamaya hazırlanırken bir araya gelmiştik Mert Başaran'la. 2023'e dair beklentileri konuşmuştuk. Madem 2023'ü geride bıraktık, 2024'e girdik. O halde bu yılı da konuşmak icap eder diye düşündüm. Sağ olsun kırmadı, vakit ayırdı. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş buldum Simge.
Önce bir 2023 değerlendirmesi yapalım mı? Zor bir yıldı.
Evet.
Enflasyonla hepimiz sınandık, hayat pahalılığıyla sınandık. Dolarda beklenen yükseliş gerçekleşti. Nasıl bir yıldı? Hangi konularda haklı çıktım dediniz, hangi konularda yanıldınız?
Şimdi en iyi siz bilirsiniz bunu. Niye? Çünkü en son sizle yaptığımız Aralık'ta, en son Aralık yayında bir yıl önce bir program yapmıştık.
Evet.
Hatta onu Reels olarak da paylaştık beraber. O programda ne demiştik? Dediğimiz şeyler şuydu. Bu sene Amerikan borsası, Nasdaq'ta potansiyel yüksek bekliyoruz demiştik.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bizim altında Bitcoin'de özellikle Bitcoin çok ucuz, Bitcoin'de çok ciddi bir artış bekliyoruz demiştik. Bizim borsamız ise ondan önceki yıl çok arttığı için çok riskli demiştik.
Hı hı.
Ve maalesef ve maalesef birebir tuttu. O program birebir tuttu. O yüzden zaten hani bunu bir daha yapalım dedik bu yıl içinde aynı şekilde. Yani aslında ben her yıl bunu yapıyorum. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Geçmiş yıl ne olmuş bir bakıyorum.
Hı hı.
Not alıyorum. O aynı şeylerin bir dahaki arka arkaya olması çok zor.
Hı hı.
Yani o yıl konuştuğumuzda, geçen sene konuştuğumuzda Türkiye borsası korkunç artmıştı dolar bazında. Amerikan borsası da korkunç düşmüştü. O zaman demiştim ki Amerika bizi kıskanıyor demiştim. Şimdi tam tersi oldu. Bizim bu sene borsamız çok artmadı, Amerika çok arttı. Bu seneye de baktığımızda bu sene ne olmuş? Bizim borsamız enflasyonun biraz doların altında kalmış. Enflasyonun altında kalmış. Çok büyük artış yapmamış. Altın %80'e yakın bir artış yapmış. Dolar %55'e yakın bir artış yapmış. İşte dediğim gibi Nasdaq dediğim Amerikan borsası dolar bazı %55 yapmış. Bitcoin %150 dolar bazında yapmış. TL bazında %300'e yakın yapmış. Şimdi bunlara bakınca bunlar bize bir şey anlatıyor.
Hı hı.
Ne anlatıyor? Anlattığı şey şu.
Türkiye borsası bir şekilde bu yıl, yani 2023'te kapattığımız yılda süper geçirmemiş.
Evet.
Bunun geçirmeme nedeni de 2022'de çok süper, aşırı süper geçirmesinden dolayıydı. Burada önemli olan şey Türkiye faiz düşürmesine kadar böyle gider. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz düşürmeye başladığında bizim borsamızda, konut fiyatları da, arsalar da tekrar artmaya başlayacak ama faiz düşene kadar böyle bu yüksek faizde biraz böyle yatay gidecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Hı hı. 2024 için konuşuyoruz.
Evet, biz ona testere piyasası deriz böyle. Düşer çıkar, düşer çıkar, düşer çıkar böyle bir aynen kimler doğranırsa işte doğrattırmayacağız işte.
O arada kimler doğranırsa. <laughs> Evet.
Zaten konu oraya geleceğim ben şimdi. Ama bu tip piyasalar büyük bir fırsattır. Nedir fırsat? Daha önce 2020'lerde de oldu bu. Bu tip piyasalarda uzun süre mal toplayanlar, mal alanlar patlamalarda büyük para kazanır. Yani 6 ay boyunca özellikle bizim seçimimiz var. Bir de ondan sonra da işte bir faiz kararının inmesi falan bir zaman alacak ama 6-7 ay bu piyasa böyle yatay giderken, testeredeyken ekranlara bakmayıp küçük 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 iyi şirketlerin hisselerini toplayanlar, tamam mı?
Hı hı.
Ama iyi şirketler, burayı da biraz açarız.
Hı hı hı.
Yarın bir gün 6 ay sonra, 8 ay sonra, 9 ay sonra Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz arttırmaya başlayınca, ki mutlaka yapacak bunu, sonsuza kadar böyle gitmeyecek. Hadi bir yıl sonra olsun. Bu dediğimiz bütün varlıklar fiyatları katladığında da çok ciddi para kazanacak.
Şimdi burayı biraz açalım istiyorum.
Evet.
Neden istiyorum? Çünkü gerçekten bir önceki yıl Ayşe teyzenin de senin çok sevdiğin bir ifade olduğu için bunu böyle kullanıyorum. Ayşe teyzenin de sokaktaki Mehmet amcamızın da ya da üniversite öğrencilerinin de ilgi alanına, ev hanımlarının bile ilgi alanına girdi borsa. Güzel bir kazanç oldu ama sonra 2023'te bu kazançlar geri verildi.
Aynen öyle.
Şimdi anladığım kadarıyla 2024'te borsada yatırım yapmak isteyenlerin dikkatli ve sabırlı olması lazım.
Evet, evet.
Şimdi burada bir, neye dikkat edeceğiz? İki, ne kadar sabredeceğiz?
Çok güzel.
Çünkü daha evvel de söylemiştiniz. Hani düşenin dostu olmak, düşüşteyken toplamak, ne kadar alacağız ve ne kadar sabredeceğiz?
Evet, evet. Almak. Şimdi buradaki kritik şey şu. Mesela beni arıyorlar, diyorlar ki 3 ay sonra çocuğumun okul taksidi var.
Evet.
Ya da 4 ay sonra işte bir yere ödemem var. Borsada ne hisse senedi alayım? Bu kadar yıldır bu işin içinde olmama rağmen, 14 yaşından beri hisse alma satmama rağmen kesinlikle hisse almayın derim. Çünkü 4 ay 3 ayda hiçbir şey göremezsiniz. Yani bir darbe olur, bir pandemi olur, bir savaş olur dünyada diyorum. Bir anda yamulur piyasalar düşer. Siz bütün paranızı kaybedebilirsiniz. O parayı ödemek zorundasınız çünkü tarihi belli. Tarihi belli parayla yatırım yapılmaz. Bakın net söylüyorum. Şöyle para yatırım yapılır borsalarda. Benim çocuğumun parası var.
Hı hı.
Kızımın parası var. Kendi param var. 5-10 yıl sonra bu parayı çeksem de olur. Dediğimiz paralarla minimum bence 3 yıldır ama tercihen 5 yıldır, tamam mı?
Hı hı hı.
5 yıl, çünkü 5 yılda en kötü haber bile gelse, pandemi bile olsa toparlıyor 5 yıl içinde yine zirvelerine gidiyor.
Benim öyle bir param var diyorsanız da diyorum o zaman yatırım yapacaksınız. Dolayısıyla vade kısmı şu. Bir yıllık bile bence kısa vadedir. Hatta altın için de aynı şeyi söylerim. 3 ay için bile ben altın alın demem. Ya 3 ayda çünkü bilemezsiniz ki ons 2070'ten 2000'e düşer. Zarar edersiniz. Bir de alım satımdan farktan gitti zarar.
Tabii.
Ben kendim almadığım şeyi insanlara tavsiye etmem. Ama benim 2-3 yıl sonra kullanacağım bir para var. Minimum 3 yıl sonra kullanacağım para varsa o zaman borsada iyi şirketlerin hisselerini alırsanız özellikle böyle düşük dönemlerde ciddi para kazanabilirsiniz. Ama buradaki diğer konu da iyi şirketler.
Hı hı.
Türkiye'de diğer bir hata da yatırımcıların çoğunun finansal okuryazarlığı olmadığı için bizim asansör hisse dediklerimiz, ondan sonra benim hatta zombi dediklerim, yani böyle yarı ölü yarı hayatta olan <laughs> şirketler var. Hatta biraz espriyle karışık şöyle diyorum hep. Hüseyin ithalat, ihracat, nakliyat, bakliyat, kuru gıda, ıslak gıda, kedi maması, köpek maması diye ne olduğu belli olmayan iki masa, üç kasa böyle bir holdinge, bir de holdinge İnsanlar bütün parasını yatırıyor.
Evet.
Sonra da ben battım diyor. Normal batarsın. Çünkü zaten bunların çoğu halka arzlardan sonra belli süre sonra batmış zamanda. Yani son 20 yılda 65 tane şirket batmış borsada. Şimdi ben bunlara yatırım yapılmaz diyorum. Yatırım yapılacak şirketler Türkiye'nin büyük güzide holdingleri var işte. Koç Holding var, İş Bankası'nın holdingi var, işte Sabancı Holding var değil mi? Büyük holdinglerimiz var. Veya devletin büyük şirketleri var. Türk Hava Yolları, Aselsan gibi. Ya bunlar çok büyük şirketler. Bunlar daima bizden daha iyi kazanacaklar. Ticareti bizden daha iyi bilen adamlar bunlar, tamam mı?
Kesinlikle.
Çok iyi, daha iyi yönetiliyorlar. Sen şimdi dışarıda bir börekçi, dışarıda bir kebapçı açıp para kazanmayla uğraşacağına diyorum. Git bu adamlara ortak ol ama ortak olduğunda da belli süre tutman lazım.
Tabii.
İstatistikler şunu gösteriyor ki 5 yıl minimum tuttuğunuzda bu tip şirketleri dolar bazı, dolar yaklaşık son dönemde 5 yılda %400 artarken bu tip hisselerin bazıları %9000, bazıları %7000, bazıları %5000 artmış. Yani 35 tane hisse %1000 üzerinde artmış 100 şirketten, BIST 100 şirketinden. Yani iyi şirketlerde aslında para kaybı diye bir şey olmamış kısa vade dışında. Dolayısıyla ben de diyorum ki iyi şirketleri böyle devletin büyük şirketlerine, holdingleri şey yapın. Ha bunu da alamıyorsanız bilmiyorum Mert, yani ben karar veremiyorum. Koç Holding mi iyidir? Hüseyin İthalat mı iyidir? Bilmiyorum, tanımıyorum. Koç'u da tanımıyorum. Hani öyle bir bilgim yok.
Hı hı.
Diyorsanız o zaman da onun da çözüm var diyorum. Devletimizin ve bankalarımızın çok büyük yatırım fonları var.
Hı hı. Hı hı.
Bireysel emekte de var bunlar aynı şekilde. Bu yatırım fonlarının ismi hatta benim çok ciddi bir şeyim var. Hani yatırım fonu meselesi memleket meselesi bu ülkede. Niye? Çünkü vatandaş yanlış hisse seçiyor. Yani o 8 milyon insanın 7 milyonu yabuk subuk asansör hisselere gireceğine yatırım fonlarına girse yatırım fonları çok iyi yönetiliyorlar. Hedge ediyorlar. Yani riskini bölüyor adam. Ne yapıyor biliyor musunuz? Havayolu şirketi bir tane alıyorsa ikincisini havayolu almıyor. İkincisi de demir çelik alıyor. Üçüncüsü de çimento alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dördüncü banka alıyor. Şimdi ben sepet diyorum mesela vatandaşa. Geçen bir vatandaş Mert abi 10 hisse dedin. Bir baktım 8 tane 7 tane bankacılık sektörü almış dünyada mı? Ya olmaz, bu sepet değildir.
Tabii.
Sen yine yumurtanın markalarını farklılaştırmışsın. Olmaz. İşte bu fonlar bunu çok iyi yapıyorlar. Hatta bu fonların şöyle bir güzelliği var.
Hı hı.
Bunlar öyle yönetiyorlar ki mesela şunu yapıyorlar. Bir şirket iyi mesela. Fakat şirketin yönetim kurulunda bir problem oluyor. Şirketin yönetim kurulu sahibi veya başkanı veya ölüyor.
Hı hı.
Veya siyasetle ilgili bir problem yaşıyor. Ne oluyor biliyor musun? O fon şirketi şunu diyor.
İşte X Holding'i yatırım portföyümüzden çıkardık, yerine Y'yi aldık.
Kaldık. Hı hı.
Yani adamlar çok iyi analiz edip senin yerine o fonu da şirketi de değiştiriyor. Dolayısıyla bunu yaptığınızda içinde de 20-30 tane şirket oluyor. Uzun vadede çok kazandırmış. Yine bir örnekle vereyim. Son 20 yılda 21 ilk bireysel emekli çıktığından beri dolar 20 kat artmış. Bireysel emekli bu tip fonlar %1200 ile 1250 artmış. Yani 120 kat artmış. Bak biri 20 kat artıyor, biri 120 kat. Baktığınızda bunlar çok iyi yönetiliyorlar. Ama bizim vatandaşımız bunlara çok girmiyor çünkü bu eğlenceli değil. Nedir eğlence? Bizim milletimiz oynamayı seviyor.
Al sat.
Evet.
Tabii.
Ben ona da çok kızıyorum. Dünyanın hiçbir ülkesinde, bak İtalya'ya da gidiyorsunuzdur, Fransa'ya da Avrupa'ya da bakıyorsunuzdur. Hep Avrupa'ya örnek alıyoruz ya her konuda yani. Ya Avrupa'da bir tane pizzacı, bir tane kahveci, bir tane kuaför göremezsiniz. Saçınızı keserken tık tık bir tane ablam bir saniye şu hisseyi satayım demez. Bizde diyorlar. Bu olmaz. Bunu yaparsanız paranızı kaybedersiniz, batırırsınız. Avrupa'da insanlar şirketlere ortak olur, tutarlar yıllarca. Temettü alırlar falan filan. Temettü dediğimiz şey de kar payıdır.
Hı hı.
Dolayısıyla benim tavsiyem bu tip iyi fonları alıp köşeye koyarsanız minimum 3 yıl vadeli paranız birikir.
Hı hı.
Ama benim 3-4 ay sonra kullanacağım para var diyorsanız kesinlikle bununla uğraşmayın.
Hı hı.
Ya banka faizine koyun, faiz hassasiyetiniz varsa da kira sertifikası veya işte o tip şeyler var. Kar payı sistemleri var finans kuruluşlarının. O tipi sabit getirilere koyun ama uzun vade hisse senedine koyan her zaman çok kazandırır. Bunun yanında bu sene aynı şekilde altını çok iyi görüyorum. Geçen sene de bunu yazmıştım zaten. Geçen sene de bu sene programımızda Bitcoin demiştim, altın demiştim, yurt dışı Nasdaq demiştim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Altın da aynı şekilde 1600-1700'lerden 2050'ye kadar geldi. 3 yıldır kıramadığı zirvesinin dibinde şu anda.
Hı hı.
Yani uçağın taksi pozisyonunda gibi her an uçak kalkabilir. Kırdığı anda 2200-2300'leri ons bazında görebilir. Bizde yarın gün doların da artmasıyla, ki dolar da artar bizde durmaz gayet normal olarak. Ons fiyatları 2750 hatta 3000 liraya bu yılın sonuna kadar görecek gibi gözüküyor.
Görebilir. Hı hı.
Seneye bunu da konuşacağız inşallah.
O zaman altına ayrı bir parantez açmak gerekiyor galiba. Çünkü hani ABD borsası, Bitcoin, altın, dolar arttı dedik. Ama örneğin Türkiye borsası artmıştı, düşüşe geçti. Aman dikkat dedik ama altında hala potansiyel var.
Hala potansiyel var.
Hala gidecek yol var, öyle mi?
Altın çünkü daha, evet, altın çünkü bu yılda, evet, altın çünkü şimdi Amerikan Merkez Bankası'nın faiz düşüşlerini bekliyor. Altın, Bitcoin ve Amerikan borsası onu bekliyor. Bekledikleri için bu bir yıl boyunca daha beklenti gerçekleşmedi. Artışın yarısını yaptılar. Bizim öngörümüz o, yarısını yaptılar.
Hı hı. Hı
Bir o kadar daha yolları var. Bu yıl içerisinde altın bir yerlerde belki veya Bitcoin bir yerlerde çok yukarı çıkar. Amerika Merkez Bankası faizleri düşürür 2-3 kez. O zaman başka şey konuşuruz. Ama şu an daha Bitcoin'in de altının da Amerikan borsasında bir yarım yolu daha var, gidecek yolu daha var gibi gözüküyor.
hı. Gidecek yolu var.
Bizimki kadar ucuz değil, biz düştük.
Hı hı.
Onlar yeteri kadar ucuz değiller. Geçen seneki yılbaşı gibi ucuz değiller ama yani şöyle diyorum. Varsa satmayın, yoksa da koşturup almanıza gerek yok. Ama varsa da bırakın gidiyor güzel.
Hı hı.
Yani benim dediğim gün aldıysanız, geçen sene bu programı seyrettiyseniz Amerikan borsası, Nasdaq, altın ve Bitcoin aldıysanız, Mert abi geçen sene almıştık bu sene satayım mı? Vallahi aceleniz yok daha. Amerika faizleri düşürene kadar bu böyle yolları açık bunların ama koştur koşturun alın diyemem.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o gün almışız 17 binden. Ben size nasıl şimdi 43 binden alayım diyeyim.
Tabii, tabii.
Bir anda geri gelir sonra Mert abi bizi batırdın derler. Ona da dikkat etmek lazım yani.
Peki neyi satalım varsa elimizde?
Neyi satalım? Neyi satalım? Neyi satalım diye baktığınızda aslında ben şöyle düşünüyorum.
Hiçbir şey. <laughs> Malda kal değil mi?
Ben hem dünyadaki enflasyon hem Türkiye'deki enflasyondan dolayı bir şeyi satmayı hiçbir zaman mantıklı görmüyorum. Yani çok tepede oldukları zaman satılır. Yani ne zaman işte Türkiye borsası tarihi zirvesi 520 dolara gelirse bir gün gelecektir mutlaka. O bugünkü kurla işte 15 bine geliyor. Ya da Nasdaq 16 bini görmüş tarihi zirvesi. 18-19'u gelir bu yıl içerisinde, o zaman satarız. Altın 2075 tarihi zirvesi 2080'i kırar. 2300-400'lere gelir, o zaman satarız. Ama şu an daha hiçbir şey sat noktasında değil. Dolayısıyla bir şey satmanın çok mükemmel bir zamanı değil. Mümkünse ucuz ucuz almak lazım.
Hı hı.
İhtiyaç olmadık sürece zaten hiçbir şeyi satmak çok doğru değildir. Çünkü sattığınız hiçbir şeyi yerine koyamıyorsunuz.
Evet.
Yani insanların bir de maalesef öyle bir şeyi var. Geçen yine bir sunucu yazmış. Çok hoşuma gitti. Şey dedi ya. Ya dedi insanları bu trader hastalığı, trader yapma hastalığı nedir dedi. Trader olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani sen bir Simge Fıstıkoğlu olarak burada bu programı yapıyorsan senin şununla uğraşacak zamanın olmamalı. Şu hisseyi satayım da alttan geri alacağım. O ekonomist öyle dedi, o yatırım danışmanı öyle dedi. Veya o evimi satayım alttan alayım. Bunlar saçmalık. Niye saçmalık? Bunu yapabilen adam yapıyor da bu %1'e tekabül ediyor. %99 bunu satıyor. Aşağıdan alayım derken programda oluyor, ameliyatta oluyor, sunumda oluyor, yemekte oluyor. Kaçırıyor gidiyor, kopuyor gidiyor. Dolayısıyla bir şey...
Ya da o esnada bir şey oluyor, o varlık kıymetleniyor.
Evet, bir anda oluyor zaten. Bir anda olur.
Evet.
Yani bakın bugün mesela nedir? Satarsınız. Ben şimdi şöyle diyeyim size. Evet, 2-3 ayda, 6 ayda Türkiye'de hem konut piyasası da böyle yavaş gidecek gibi gözüküyor. Ama bu demek değil ki satın. Şimdi siz satarsınız. Abi sattığınızda bir Gaye Hanım'la <laughs> Mehmet Şimşek karar verir. Faizleri düşürüyorum. Hadi bakalım. Bir daha yerine koyamazsınız.
Allah korusun deprem olur.
Aynen veya deprem olur. Dolayısıyla hani bazı şeyleri bilemeyeceğiniz için mutlaka böyle trader kafasından çıkın.
Evet.
Uzun vadede, özellikle sıradan vatandaş uzun vadede şunu bilecek. Uzun vadede bir evin de her zaman bir evdir. Bir arsan da her zaman bir arsadır. İyi şirketin hissesi de hissedir. Bunlardan sepet yapacaksınız. Hepsi olacak imkanınız düzeyinde tabii. Çok yoksa yapacak bir şey yok ama ya bir 5 bin liralık, 3 bin liranız bir bitcoin'iniz varsa bir 5-10 bin liralık da altınız olsun.
Evet.
İşte bir 2-3 tane büyük holdingin şirketin hissesi olsun. Bunları atın köşeye koyun. Dolayısıyla bu sene böyle biraz fırsatlarla dolu bir sene olacak. Bakın bu 6 ay fırsatlarla dolu olacak Türkiye'de.
Hı hı.
Konut, arsa ve borsada fırsatlarla dolu olacak. Ne demek? Düşüşler olacak, sıkışanlar olacak, ucuza satmaya çalışanlar olacak.
Hı hı.
Bugün yine bir programda söyledim. Yani Ataköy'de 6,5 milyonluk bir ev vardı. Burnundan kıl aldırmıyordu. Ben bunu 7'ye 7'ye vermeyeceğim diyen biriydi. Şimdi diyor ki Mert ne olur diyor, ben bunu şimdi başka yerde daha büyük bir yer alacağım. Bunu 5'e bile vermeye razıyım. Şimdi bu fırsatları size getiriyor. Şimdi evet sizin suratınız böyle oluyor haklı olarak. Çünkü satıcı açısından kötü ama alıcı açısından da güzel bir şey.
Tabii, tabii. Büyük bir fırsat tabii ki.
Yani her kriz bir fırsattır. Şu an kriz var demeyeceğim ama bir böyle bir dolar bazı geri gidiş var. Bu malı olmayan için çok büyük fırsat. Aynı şekilde hisse senedi piyasası için de öyle.
Evet, doğru.
Yani bugün yani bir hisse var mesela, çok büyük bir holdingin, Koç Holding'in ya 1050'yi görmüş ya 650-700'lere düşmüş. E şimdi sen vaktin varsa, bir iki yıl bekleyecek gücün varsa bu senin için fırsat. Ve hatta şöyle fırsat, küçük yatırımcı için böyle bir fırsat var ki. Şimdi büyük paran varsa çok büyük fırsat değil çünkü sen hemen hepsini alabilirsin. Ama küçük paralı adam, 5 bin lirası 3 bin lirası olan adam için öyle fırsat ki 6 ay yatay giderse Simge, 6 ay yatay gittiğinde her ay düşünsene şimdi ucuzken alıyorsun. Bir lot aldım. Bir lot daha aldım. Bir lot daha aldım. Yani 10 ay boyunca gitmez. Mesela ben tüm samimiyetimle şöyle söylüyorum, bazen kızıyorlar bana. Yani o zaman Nasdaq için de söylemiştim. Bitcoin için de söylemiştim. Şimdi bizim borsa için söylüyorum. İnşallah diyorum bir yıl daha gitmez diyorum. Niye diyorlar? Ya her ay benim 3-5 lira bir yerden param geliyor diyelim. Çocuğumun bilmem nemin rızkı deyip alabilirsiniz, köşeye koyabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Gitmezse çok alırsınız. Gittiğinde çok kazanıyorsunuz. Ama yarın sabah giderse bir daha alamayacaksınız. Şimdi o Bitcoin 42 oldu. Ben bu saatten sonra alamam. Keşke Bitcoin 17'deyken bir yıl daha kalaydı da ben şu an aldığımın bir 10 katını daha alaydım.
Hala almaya devam edebilseydim.
Bakın gitmediğinde aslında siz şanslısınız. Ben hep vatandaşa onu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey gittiğinde seviniyorsunuz. Ya gittiğinde sevinmeyin. Elbet hepsi gidecek zaten. Ölüm gibi gerçek. Borsalar tarih izlerini görür. Bu ölüm gibi bir gerçek yani. Mühim olan gitmediği gün toplayabilmek. Durduğu gün yani bugün dolar şimdi yani 35 olmayacak mı? Ya olacak. Bir gün mutlaka olacak. Mühim olan olmadan önce orada durabilmek. Dolar için yatırım tavsiyesi, yatırım olarak görmüyorum ama halk dolardan anladığı için dolar olarak anlatayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi 35 olursa bir şey ifade etmeyecek senin için.
Hı hı.
Durduğunda alıp koymak önemli. Dolayısıyla bir şey dururken veya altın keşke 1700'de bir yıl daha dursa. Toplayalım. Dolayısıyla bireysel küçük yatırımcı için bunlar büyük şanslardır. Piyasalar durur, düşer ama bizim vatandaşımız onu yapmıyor. Durup düşerken küsüyor. Şimdi bakın 6 ay sonra kimse borsayı konuşmaz.
Evet.
Etmez. Zirvelere çıkınca konuşuyor. Ya esas kimse konuşmazken toplayın. Bakın iddia ediyorum bu bir yıl boyunca iyi şirketlerin hisselerini alıp tutanlar, nasıl geçen sene Bitcoin için dedim, Nasdaq için dedim.
Evet.
Bir yıl sonra, 1,5 yıl sonra, 2 yıl sonra dua edecekler diyorum ama iyi şirketler için.
Evet. Ve 2 yıl bekleyenler.
Çünkü bir daha görmüyorsun. Evet, 2-3 yıl sonra tabii aynen bekleyenler.
Evet, en az 2 yıl bekleyenler.
Evet.
Peki şu ara ne ucuz kaldı? Ne alınabilir başka? Yani 2024 3 nokta bunların yılı olacak mesela.
İşte yani 2024'ün ilk 6 ayı hiçbir şeyin yılı olmayacak bence. Çünkü en ucuz kalan şey ya para çok değerli oldu artık.
Hı.
Cash is the king dönemi. Nakit çok önemli. Dolayısıyla şu an en önemli şey nakit.
Hı hı.
Yani bugün hisse senedinden de arsadan da evden de daha çok değerli olan şey nakit. Dolayısıyla ilk 6 ay hiçbir şey böyle koştur koştur gitmeyecek. Bu yıl bence biraz düşenin dostu olma yılı.
Hı
Bu yıl böyle geçen yıl gibi uçacak hiçbir şey diyeceğimiz bir yıl olmayacak. Bu yıl 2025'e hazırlık yılı, öyle diyeyim sana. Hani teaser vereyim sana. Bu yıl düşenin dostu olup 2025'e hazırlık.
hı.
Bu yıl alanlar yani karınca gibi düşünüp Ağustos böcekliği yapmayıp karınca gibi toplayanlar böyle karıncalar ne yapıyor? Kışın yazın sıcakta böyle siz tatile giderken, denize girerken, biz gezerken, partilerken onlar o ekmeklerini alıyorlar. Sizin attığınız ekmekleri bir dahaki kış gelecek diye bekliyorlar. Biz de aynı şekilde 2024'te karıncalık yaparsak çalıştığımız paralarla ya Koç'un büyük şirketi hissesi düşmüş, Türk Hava Yolları düşmüş, işte Aselsan düşmüş, o düşmüş, Sabancı düşmüş. Ben bunların yanında olayım, düşenin dostu olayım derseniz, toplarsanız ondan sonracıma çok çok 2025'te çok çok güzel fırsatları yakalayabilirsiniz. Bitcoin, altın, Nasdaq için de ucuz diyemem. Düşmeleri olursa ya bir düşüş yaşarsak yakalayalım.
Hı hı.
İnşallah bir daha bir %30 düşer de bir daha yerine koyarız diyelim o zaman yani.
Hı hı. O zaman 2025'e hazırlık yaparken karınca gibi nasıl biriktireceğimizi de bir sonraki bölümde konuşalım mı?
Tamam. Konuşalım.
Çünkü bence tasarruf gerçekten önemli.
Tamam.
Ve gittikçe de zorlaşıyor. Hayat pahalılığı ve çeşitli dış etmenler dolayısıyla.
Maalesef, maalesef.
Bir sonraki bölümde de 2024 yılında nelerden tasarruf edebiliriz, hangi lükslerden vazgeçebiliriz, bunları konuşacağız. Görüşmek üzere.